Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Miatek'in detaylı teknik analiz çalışmasını sizlerle paylaşacağız. Aracı kurum çalışmasını gerçekleştireceğiz. Bugün Miatek'le ilgili Telegram grubumuzda bir paylaşım yaptık. Saat tam 12'yi 10 geçe. Hem tekniğine hem derinliğine baktık. Paylaştığımız yorumlar da buradaydı. Tam bir temas var yine seviyelerimize. Şimdi oraya döneceğiz. Şöyle baktığımız zaman da 37.52 zaten haftalardır konuşuyoruz. Tam temaslı buranın bir satış baskısı olma eğiliminde olduğunu söyledik ve güç kaybettiğini de söyledik. Baktığımız zaman bir güç kaybı var dedik. Derinlikte de satış ağırlığı fazlaydı. Çünkü her atakta bahsettiğimiz seviyeleri satış blokları bulunuyordu. Oradan bir geri dönüş sergiledi. Şimdi buraya detaylıca bakacağız. Telegram grubumuz ücretsiz bu arada. Buyurun gelin, aşağıdaki linkteki Telegram adresimize gelin. Güzel paylaşımları gün içerisinde sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi teknikten önce de hemen bir aracı kurum çalışmasını yapalım. Şu şekilde Miatek'e bakacağız. Şimdi ilk 5 alıcı ve ilk 5 satıcı tarafında bugün Ak Yatırım alış tarafındaydı. Ziraat, Vakıf, A1 Kapital, Osmanlı onu takip etti. Hacim ortalamanın ortalamaydı diyelim. Yüksek bir hacim yine yoktu. Satış tarafında ise Meksa, Gedik, Deniz Stajyer ve Garanti'nin olduğunu görebilmekteyiz. Şöyle robotlar da bugün Miatek'e çok fazla uğramamış. Genel zaten hacim de çok düşüktü. Borsa İstanbul'un genelinde de böyle bir alış satış dengesi var. Şimdi 37.52 seviyesinde 15 dakikalık periyotla inceleyeceğim. Neden? Bu 37.52 seviyesi nasıl çalışmış? 37.50 seviyesini biz Telegram'da neden söylemişiz? Şimdi net bir şekilde söyleyeceğiz. Asıl olay buydu. Satış ağırlığı daha fazla. Özellikle bahsettiğim seviyelerde satış blokları bulunuyor dememiz. Çünkü şöyle tekrardan döndüğüm zaman da bu 15 dakikalık periyot. Bu arada bölüyorum ama destekleriniz için teşekkür ederim. Bu videoda 500 üzeri beğeni gelirse çok çok mutlu olurum. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. Şimdi Miatek'te 37.52 sabah saatlerinde dün itibariyle kapanış olduktan sonra bu sabahta yukarı yönlü bir hareketlenme oldu. Ancak baktığımız zaman da şimdi açılış tarafında nereyi görüyoruz? Tam buraya teması görüyoruz. Dünle beraber Göz atıyoruz şu anda. Daha sonra buraya yine temastan sonra satış baskısı geliyor. Nereye? Bizim destek noktamıza kadar. Bir atak daha gerçekleştiriyor. Ancak satış blokları işte bu 37.52, 37.30 seviyelerinde olduğu için karşılık bulamıyor. Endeksi zaten çok müsait değildi bugün. Sonra kapanışı tam böyle destek seviyemizin altında gerçekleştiriyor. Buradaki tam temas olaylarını iyi anlamak lazım. Derinlik analizini yapıyoruz ve derinlik analizinde görüyoruz ki bakın burada da şimdi göreceğiz. Aktifte başa başken pasifteki satış miktarı çok daha fazla arkadaşlar. Şimdi bunu iyi çözümlemek lazım. İyi anlamak lazım. Buradaki ilk 10 kademe sonrasındaki kademeler bizim direnç noktalarımız ve satış ağırlıkları oralarda birikmekte. Bunu kıracak bir alım olmadığı için de işte temas noktalarından direkt aşağıya düşmüş bulunmaktayız. Aynı ne zamanki gibi 31.82'deki şu bölgeyi anımsayalım. Aynı durum burada da vardı. Yukarı yönlü hareketlilikleri biz görüyorduk ancak kapanış gelmiyordu. Çünkü burada da direnç seviyeleri etrafında satış blokları bulunmaktaydı. Satış paketleri bulunmaktaydı. Kırılım birazcık da endeks momentumuyla ve savunma sanayi durumuyla beraber gerçekleşti. Şimdi burada yine 37.52'deyiz. Yine benzer bir durumun yaşanması lazım arkadaşlar, bunu söyleyelim. Kısa vadede temel anlamdaki ilk olay da bilançosu olacaktır. Bilançoyu bu anlamda bekliyoruz. Şimdi teknik olarak kıramaz mı diyen arkadaşlar olacaktır. Bakın bura önemli bir seviye. Niye? 200 günlük ortalama da burada. 200 günlük ortalama dediğimiz şey uzun vade için bir trend değişim noktasıdır. Böyle bir trend değişiminde de negatif varyasyonlarda özellikle kolay kolay geçilemediğini görebilmekteyiz. İşte bir hikaye lazım. Temel anlamda bir momentum lazım. O yüzden bilanço bu anlamda kısa vadedeki en önemli momentum olacaktır. Burayı takip ediyor olacağız. Bu seviye 37.52-38 liraların üstüne bir kapanış durumu özellikle Miatek için farklı noktalara gidişat anlamı taşır. O yüzden çok önemli, çok kritik bir yerdeyiz. Artık tekrardan eski tepe seviyelerini mi konuşmak istiyoruz? 38 lirayı beklememiz lazım. Çünkü düşeni de bu sayede kırmış olacak. 5 günlüğün üstündeyiz. Momentum elimizde. Mum görüntüsü negatif, onu belirtelim. Yani olay nereye dönüyor? Deniyor, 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 deniyor. 4 gündür deniyor. 5. de satış baskısıyla aşağıya bir iniş gerçekleşebilir. O yüzden 34.98 çok önemli. Yarın 2.30'a kadar buraya tekrardan gelip kıramıyorsak yön burası, net bir şekilde bunu belirtelim.
Bilançoyu da bekliyoruz. Telegram grubumuza da hepinizi bekliyoruz. Yarın yine öğle saatlerinde bu tarz bir analizi sizlerle buluşturacağız diyelim. Ve sözü çok uzatmayalım. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.